Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kazanmaya kazandırmaya devam ediyoruz yeni kazanç sistemimizde. Değerli arkadaşlar, birazdan size tahmini söyleyeceğim, bugünkü tahmini. Dünün tahmininde kazandı bildiğiniz gibi. Nasıl oynayacağınızla alakalı bilgilendirmeyi de videoda yapıyorum. O yüzden dikkatli dinleyin arkadaşlar. Öncelikle abone olup beğeni atmayı unutmayın. Şimdi öncelikle arkadaşlar topluluk bölümünü kontrol edin. Biliyorsunuz ki videolar bölümünden sağa doğru gittiğinizde topluluk bölümü kısmı var. Orada resimli olarak canlı bahis paylaşımları yapıyoruz. Dün biliyorsunuz ki full çektik. Full kazanç sağlandı. Yeni kazanç sistemi Çılgın X1 üyeliğinde bazı sorular vardı. O soruları da dün zaten cevapladım. Yeni iki tane soru var. Öncelikle onlardan söylemek istiyorum. Şimdi riskli olanları oynamak istemeyen arkadaşlar var. Sadece risksiz olanları paylaşım yapar mısınız gibi bir yorum var. Şimdi arkadaşlar zaten topluluk bölümünde paylaşıyorum. Topluluk bölümünde üstte, en üstte baktığınızda görebilirsiniz. Riskli olarak veya risksiz olarak paylaşımları yaptığımda zaten bilgilendirmeyi yapıyorum yukarıda. Zaten en üstte bilgilendirmeyi okuyorsanız zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela örneğin dünün paylaşımında yaptığım basketbol paylaşımında örneğin 3. periyot ilk yarı 1 dedim ve ne dedik arkadaşlar? Şu an canlı yazıyor. 3. periyot 1 risksiz tahmindir diyoruz ve oran arttıkça oynayın diyoruz. Oran arttıkça nasıl oluyor baskette? Arkadaşlar basketbolda biliyorsunuz ki karşı takım beraberliği getirdiğinizde periyotta aynı şekilde öne geçtiğinde de oran artıyor biliyorsunuz ki, bilmeyenler için söylüyorum. Bunu bile soranlar var. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Oran arttıkça oynuyorsunuz arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Risk olmayanı söyledik zaten. Bu da zaten kazandı. Ne 1.69, 1.34'te başladık. 1.69 ile iki tane bahisimiz kazanmış oldu. Burada da yaklaşık arkadaşlar tabii ki kasası olana kasası olmayana bir şey söylemem arkadaşlar. Herkes bütçesine göre oynuyor çünkü. Şu anda biz 2500 TL ile 5000 TL arası oyun tavsiyesi var. Bu şekilde oyunlar oynanıyor. Sadece bu iki bahisten arkadaşlar burada zaten topluluk bölümünden kontrol edebilirsiniz. Sadece bu iki tane bahisten yaklaşık 3500 lira kazanç sağlandı iki bahisten. Diğer karşılaşmamız arkadaşlar ikinci periyot sonucu 1 dedik. Onda da aynı şekilde arkadaşlar risksiz tahmindir diye topluluk bölümünde paylaştık. Bu da arkadaşlar ne yaptı? Şöyle bir şey oldu. Bunda da aynı şekilde toplamda zaten görüyorsunuz. Toplamda arkadaşlar Açılmış oranlarda mesela şurada gözüktüğü gibi açılmış oranlarda 1.30 ile açıldı. Biz ikinci periyoda bu şekilde başladık. Ne oldu? Diğer takım yani deplasman karşıya geçildi. Ne oldu? Oran arttı. 1.39 aldı. Bir daha aldık. Sonra ne oldu arkadaşlar? Tekrar oran artımı oldu. Aynı şekilde 1.60, 1.47. 4 tane bahis aldı. Risk olmayan da bu da aynı şekilde kazandı arkadaşlar. Şimdi bunun dışında ne oldu arkadaşlar? Bu ekranda gördüğünüz arkadaşlar çılgın oran X1 üyeliğine üyelerin tahminleri, gol olmaz tahmini hem tekli olarak hem de üçlü olarak verdik. Tabii ki bu riskli olan tahmindi. Zaten onu da üyelere belirtiyoruz aynı şekilde. Şimdi bunu geçtim. Daha sonra ne paylaştım arkadaşlar? PAOK karşılaşmasında sarı üstte zaten yazıyor biliyorsunuz. Risksiz yazıyor yine. Oran gayet mükemmel bir oran. Şu an canlı diye ev gol 2.5 üst risksiz. Oran arttıkça oynayın diyor. Ve aynı anda 2.5 üst oynayın. Şimdi amaç nedir arkadaşlar? 2.5 üst oynadığınızda amaç şudur. Bu sistemde 2.5 üst oynadığınızda eğer ki deplasman gol atarsa yine kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde de en azından kasanızı kaybetmemiş oluyorsunuz. Ne oldu arkadaşlar? Hemen şuradan şöyle oldu gördüğünüz gibi. Tek sadece maçtan 1.62, 1.32 oranda canlı olarak 2.5 üst tahmini alındı. Ev gol 1.62 ile alındı. Bu şekilde kazançları zaten görüyorsunuz. Ne oldu? Oran arttı. Gol geç geldi bildiğiniz gibi. Oran arttıkça hem 2.5 üst hem ev 2.5 üst 1.88, 1.49'dan alındı. Daha sonra ne oldu? 2.5 üstle 2.5 üst ev sahibi alındı. Yine aynı şekilde yine oran arttı arkadaşlar. Yine oran arttıkça da bu şekilde 1.96, 2.47 ev gol alındı. En son olarak da 2.5 üst tahmini 2.77'de alındı. Aynı şekilde 2.5 üst 3.20'de alındı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kuponları kayıt olarak paylaşıyoruz. Üyelere de kayıt olarak gönderim yapıyoruz. Bu şekilde de en azından kazandı kazanmadı ekranda da net bir şekilde kuponlarımız gözükmüş oldu. Buraya kadar arkadaşlar her şey tamam. Şimdi bu da arkadaşlar zaten burada belirttiğim gibi burada da arkadaşlar çılgın oranda zaten burada kuponları görüyorsunuz çılgın oranda da. Çılgın oranın da canlı bahisi de var biliyorsunuz ki. Çılgın oranda da arkadaşlar bu şekilde sadece 6 veya pardon 6 artı 4 kuponla toplamda 10 tane kupon tuttu. Biliyorsunuz artık çılgın oranda şu anda sınırsız gönderim yapılıyor. 20 TL 100 TL arası oynuyorsunuz. Ona da mükemmel bir artık yeni sistem getirdim. Bütün sistemler değişti. Şu anda inanılmaz kazançlar var. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar günün tahminine geçmeden önce Sizlere bilgilendirme yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar kazanç sistemleri değiştiğinden bu yana yaklaşık bugünle birlikte 14. güne girdik. 14 günde her gün kazanç sağlayacak bir sistem yaptım ve her gün kazanç da sağlıyor artık. Biliyorsunuz ki arkadaşlar ben maç yorumcusu değilim ve veri bilimciyim. Bununla alakalı da zaten özel matematiksel sistemlerle bu işleri yapıyoruz. Her seferinde söylüyorum, önemli olan yüksek kazanç ve devamlı kazançtır. Yani hayatınıza renk getirecek ve hayatınızda bir yerlere bir şeyler yapacak kazançlar lazım. Bu nedenle de artık her zaman söylediğim gibi önemli olan yüksek kazanç ve bu kazanç sistemini herkese uygun hale getirdim. Seviye 1, seviye 2, seviye 3 olarak bütçesine göre herkese uygun hale getirdim. Çılgın oranda da önemli üyelik sisteminde çok değişik bir sisteme gittim arkadaşlar. Şimdi kısaca hemen onlardan bahsediyorum. Arkadaşlar sizlere de paylaştığım çılgın X1 üyeliğinde biliyorsunuz ki seviye 1 var. Seviye 1 seviye 2 ile aynı sistem. Sadece seviye 1'de ne var arkadaşlar? Hem onda basketbol tahminleri de gönderiliyor. Daha çok bahis gönderiliyor. Aynı şekilde de canlı bahiste de bu şekilde kupon gönderiliyor. Onun dışında canlı bahis kısmı dışında 10 tane kombine kupon gönderiliyor arkadaşlar. İlk yarı MSV aynı şekilde de devamlı işte ne kadar çıkıyorsa basketbol canlı bahisi, aynı şekilde futbol canlı bahisleri gönderiliyor ve ilk yarı MS tahmini çıktığında da 1-0, 1'den 0, 2'den 0, 2'den 1, 1'den 2 gibi onlar da gönderim yapılıyor arkadaşlar seviye 1'de. Seviye 1'de haftalık 20.000 TL arkadaşlar üyelik sistemini açtım. Gayet uygun ve bu sisteme göre zaten dün görüyorsunuz, zaten dün ne oldu? 60.000 üzeri kazanç sağlandı. Sadece bir günde bu üyelikte hiçbir şey değil güne baktığınızda. Tabii ki riske girmeden hiçbir şey yapamazsınız. Kazanç sistemimiz garantili kazanç sistemi. Her gün kazanç sağlayan sistem. Zaten görüyorsunuz defalarca da bunu kanıtladık ve kanıtlamaya da aynı şekilde devam ediyoruz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Topluluk bölümünde de kazananlara tek tek bakıp takip edebilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Çılgın seviye 1'de seviye 1'de 20.000 lira haftalık dedim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Buna da özel bir şey yaptım. Aynı şekilde hepsinde de aynı şey var. 10.000 TL ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. 10.000 TL'yi de ilk günün kazancından gönderim yapıyorsunuz. Bu şekilde de 20.000 TL'yi tamamlamış oluyorsunuz. Böyle de özel bir şey yaptım seviye için. Seviye 1 için. Seviye 2'de de aynı sistemde arkadaşlar. Seviye 2 zaten günlerdir sizlere topluluk bölümünde video olarak da zaten paylaşım yapmaya başladım. Dün ilk tahmini paylaştım. Dün de kazandı zaten. Topluluk bölümünde de full kazanç sağladı. Üyelerin tahminleri de arkadaşlar toplamda 11 tahminden 10 tanesi kazanç sağladı. Riskli ve risksiz olarak sadece bir tanesi başarısız oldu.
Şimdi seviye 2 çılgın X1, seviye 1 söyledim. Seviye 2'de arkadaşlar haftalık 10.000 TL. Bunda da arkadaşlar 5 tane günlük kombine kupon gönderiliyor. Oranlar yüksek, küçük oran değil, güzel kazançlar sağlanıyor. 5 tane kupon gönderiliyor. 5 kupon dışında da çıkan ilk yarı MS çıkarsa de biraz evvel bahsettiğim gibi ilk yarı MS'de bunda da gönderiliyor. Bunun dışında da futbol ve canlı bahis tahminleri gönderim yapılıyor arkadaşlar. Zaten kazançları görüyorsunuz. Bu da seviye 2'de haftalık 10.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Bunda da arkadaşlar ne yapabiliyor? Ne yaptım bunda da aynı şekilde 5000 TL ödeme, ilk günün kazancından da 5000 TL ödeme yapıp sistemi devam ettirebilirsiniz. Bir günde zaten bu kadar kazanç oluyor. Kazançları da zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar herkesin bütçesine uygun seviye 3 yaptım. Seviye 2'de çılgın X1'in arkadaşlar aynı tamamen aynı sistemi. Çılgın X1 arkadaşlar seviye 3 sistemi de haftalık 2500 TL arkadaşlar, bütçesi az olanlara, yavaş yavaş devam etmek isteyenler için haftalık 2500 TL'den yararlanabilirsiniz. Onun içinde de arkadaşlar bir adet kombine kupon veriyoruz günlük. Bunun dışında da 3 adet canlı bahis veriyoruz arkadaşlar. Bunda da zaten kazançları görüyorsunuz. Kombine kuponda zaten hepsinden aynı şekilde var. Kombine dışında 3 tane canlı bahis gönderimi yapılıyor. Zaten ciddi kazançlar sağlanıyor arkadaşlar. Topluluk bölümünden kontrol edebilirsiniz. Bunu da bütçenize uygun olarak bütçesi az olan arkadaşlar için 2500 TL'den çılgın X1 üyeliğin seviye 3'ünü yaptım. Bunun dışında arkadaşlar son olarak çılgın oran. Çılgın oranda da zaten biraz evvel bahsettiğim gibi çılgın oranda da gerçekten dün de kişi başı 640 bin lira kazanç sağlandı. Sadece arkadaşlar toplamda 100 TL'den oynadığınızda 24 kupon 2400 TL'ye bu kazanç oldu. Öyle düşünün. Çılgın oranda da şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Çılgın oranı haftalık biliyorsunuz ki 40.000 TL. Çılgın oran ilk yarı MS tahminleri, skor tahminleri bir yüksek oranlı. Topluluk bölümünde zaten biliyorsunuz ki paylaşımları yapıyoruz. Şimdi bu sistemde de ne yaptık arkadaşlar? Buna da özel bir şey yaptım. Yeni yıla girdik ve yeni yılda da herkes kazansın ve rekorları yine alt üst edeceğiz. Çılgın oranda da ve çılgın X1 üyeliğinde de çok sayıda kişiye kazandırmayı arkadaşlar düşünüyorum. Bu nedenle de çılgın oranda da arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Bu çok özel bir şey. Haftalık 40.000 TL'yi arkadaşlar ödeyen mesela çılgın oranın haftalık 40.000 TL ödemesini yapıyor. Bir ay boyunca arkadaşlar ben ona hesap açıyorum. Şimdi bir aylık yaptığımda şöyle oluyor. Bir ayın ortalama kazancı mesela bir ayda yüksek kazanç sağladığında da kazancın %25'ini ödemesini yapıyor arkadaşlar çılgın oranda. Yani ne oluyor arkadaşlar? 120 bin lira ödemiyor. Sadece 40 bin ödüyor. Bir aylığını zaten baktığınızda arkadaşlar aynı şekilde 160 bin lira Aylığı yapıyor çılgın oranın. Ben 40.000 TL aylığını veriyorum arkadaşlar. Zaten artık sınırsız kupon oldu ve artık gerçekten güzel kazançlar sağlıyor. Peki aylık neden yaptım? Biliyorsunuz ki arkadaşlar çılgın oran sistemi sabır işi ve şu anda mesela o sabırı da aştık. Yani 3 gün, 5 gün, 10 gün başarısız devam edip sonra yüksek kazanç veriyordu. Şimdi arada yine 3 kupon, 5 kupon işte geliyor. Full geldiğinde de arkadaşlar işte üye olan kişi çok kazanmış oluyor. En son biliyorsunuz ki 9 milyon 100 bin lirayla rekor yaptık. Şimdi bu aynı şekilde 1 milyon üzeri de kazanç sağladığı zaman bir kişi üyeliği ne olmuş oluyor arkadaşlar? Üyeliği sonlanmış oluyor. Bu şekilde de %25 ödeme yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde direkt hani ben işte %25 ödeme yapmak istemiyorum, aylık gelmek istiyorum diyen arkadaşlara da 3 haftalık fiyatına, yani arkadaşlar 3 haftalık 40.000 TL'nin 3 haftalığı da ne yapıyor arkadaşlar? 120 bin lira yapıyor. İşte 120 bin liradan da 3 haftalık fiyatına aylık olarak da istemeyen arkadaşlar alır. Ama söylediğim gibi 40.000 TL'den aylık olarak bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde de %100 kazanç sağlamış olur çılgın oranda da. Gerçekten zaten ne kadar kazanç sağladığımızı aylardır görüyorsunuz. Neler yapıyoruz. Tamamen her zaman hedef büyük kazanç biliyorsunuz ki. Şimdi arkadaşlar bugün için sizlere tahminim saat 23.30'da Las Palmas Barcelona karşılaşması var. Bu karşılaşmanın ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum. Bu şekilde MS1 tahminimiz, bugünkü tahminimiz arkadaşlar. Las Palmas kazanır, 4.90 oranı var. Ona göre değerlendirme yapabilirsiniz. Topluluk bölümünü arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Orada da canlı bahis paylaşıyoruz. Yalnız ondan da şu an canlı bahisi devam edip etmeyeceğimi bilmiyorum. Onu da açıkça söyleyeyim. Topluluk bölümünde. Çünkü arkadaşlar 60 bin üzeri kazanç olmuş. Bu kadar kazanç olmuş. Beğeni yok. Videolarda da aynı şekilde. Yani emeğin karşılığı yok. Bu nedenle de arkadaşlar işte ufak ufak paylaşım yapıp aynı şekilde de videoları devam ettiririz. Böyle olursa. Çünkü beğeni olmayınca da bu kadar çaba, bu kadar uğraş boşa gitmiş oluyor. Burada tekrardan söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Üyelik dışında lütfen rahatsız etmeyin. O an arkadaşlar üye olacaksanız yazın. Yarın olacağım, bir hafta sonra olacağım vesaire. Bu şekilde yazmayın. Zaten artık 1000 üzeri, 1100 üzeri artık kanıt videomuz oldu. Her videoda zaten baktığınızda bir önceki videodan gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Topluluk bölümüne zaten bakın arkadaşlar, neler yapıyoruz, takip edin vesaire. Yani soracağınız zaten bir şey yok. O an üye olacaksınız, hazırsınız.
Ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Tahmininiz atılıyor arkadaşlar. Ona göre de günlük kazanca başlıyorsunuz arkadaşlar. Garantili sistemimiz zaten. Bu sistem yeni sistem, her gün kazanç için diğer kazanç sistemlerinden farklı. Diğer kazanç sistemleri tamamen daha çok yüksek kazançlı sağlamak için sabır işi. Ama bu sistem tamamen arkadaşlar günlük kazanç için, her gün kazanç için garantili sistem. 3 yılın emeği. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında bahsettiğim gibi Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Sadece üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirme yapılıyor. Bilgilendirmeden sonra tahminleriniz gönderiliyor. Aynı şekilde de arkadaşlar gece 12 ile 6 arası da normal kombine kuponunuz gönderiliyor. Başka hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz. Günlük düzenli oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bu kadar basit. Kazancın keyfine varıyorsunuz arkadaşlar. Zaten kazançları da görüyorsunuz. Lütfen üyelik dışında da rahatsız etmeyin. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.